Kameraya bak derken ışığı bozduracaksın.
Zaten bozuldu. Sağlam değil ki.
on iki yaşından beri bu meslekteyim. Ee, kendim Konyalıyım. Aydın İncirliova'da traktör tamirciliği ve iş makinesi tamirciliği yapıyorum. Zeytin sezonu yaklaşıyor. Millet traktörlerini bakımlara sokmaya başladı. Yaptırabildiği kadar yaptıracak. Tamiri yoğunlaştı ama milletin elinde de bu sene biraz para sıkıntısı var. Yaptırabildiği kadar yaptırıyor. Yaptıramayan yaptırmadan nerede yolda kaldı o şekilde işini görmeye çalışıyor. İşler iyi Allah'a şükür. Hani daha önceki yıllara göre az ama bin şükür. Hasat öncesi yapılırsa arızalar büyümeden bakımla halledebiliyor. Ama bakım yaptırmadığı zaman, nerede yolda kaldığı zaman, yaptırdığı zaman o zaman daha çok masraf açıyor. Ya genel bir bakımı var zaten. Yağ filtre bakımı önceden yapılması lazım. Kesin olacak yani, en azından hiç kullanmasa yılda bir sefer bakımlarını yaptırması lazım. Ondan sonra fren bakımları olsun, ön düzenler olsun, o şekilde debriyaj bakımları olsun. O şekilde yaptırmasa daha mantıklı. Milletin elinde para olduğu zaman bakımlarını yaptırıyor ama sezonda para kazanamadığı zaman yapamıyor. Traktörler geçen sene daha değerliydi. Bu sene biraz durgunluk var ortalıkta. Biraz daha geri çekildi fiyatlar. İkinci el alan çok ama küçük motor var. Pamuk bu sene para etmediğinden büyük motorlara rağbet yok. Küçük motoru herkes alabiliyor. İşini görmeye çalışıyor. Yüzde sıfır faiz var diye herkes yeniye yöneliyor şu an. Durumu iyi olan, ödeyebilen veya borcu ertelemek için elindekini veriyor, peşinat olarak sayıyor. O şekilde yapan da çok yani borcu erteleme maksadıyla.